Ne oldu, geldiler mi?
Amelsizsin Necip, amelsiz. Hayatında ilk kez mi çikolata görüyorsun?
Affet Havva.
Ya bir tane çikolata yer çekilir insan, bütün paketi yemek ne demek?
Havva tamam iyiyim ben. Tamam olacağım ya.
Kapat şunu. İyiymiş. Nazım gittikten sonra iyi olsan ne olur acaba?
<clears throat> Tamam. Telafi edeceğim ben. Söz.
Telafi edeceksin. Neyi telafi edeceksin acaba ya?
İşte Nazım'ı onu konuşuyor. Telefon çalıyor.
Duyuyorum. Bırak sen şimdi onu da, sen ilk önce soruma cevap ver.
Sen hiç bana böyle kızmazdın.
Keşke daha önceden kızsaymışım. Şimdi böyle olmazdı. Nazım kucağımda olurdu.
Bak ne yapacağım bilmiyorum ama telafi edeceğim söz. Havva nereye?
Telefona bakmaya.
Ha.
Alo. Evet. Tamam. Tamam biz hemen yola çıkıyoruz.
Ne oldu?
Şeyden aradılar orada. Bizimle bir daha konuşmak istiyorlar.
Allah! Söylemiştim bak sana. Söylemiştim ben halledeceğim demiştim.
Sen neyi hallettin acaba Necip?
Benim kalbim temiz. O yüzden böyle böyle hallediyorum işte. Oh. <laughs> Tamam.
Ay, sakin ama şey dediler. Ya yani kesin değil. Bir daha gelin konuşacağız dedi adam.
Yok yok olacak olacak. Hadi gidelim. Dur ben hazırlanayım. Hazırım gidelim.
Necip, çocuk uyanacak vallahi. Mahalleden atacaklar bizi. Ne yapıyorsun ya?
Ay anne, evden gelin mi çıkarttılar, ne oldu?
İdare etsinler artık sevincimiz var.
Hoş geldin. Hadi git babaya. Hadi babaya koş.
Gel bakalım babana. Heh, söyle. Söyle ne istiyorsan yerine getireyim söyle.
Davul mavul olsa duyardık. Sünnettir sünnet.
Ay anne! Bak!
Olacak olacak. Onlar da olacak. Her şey sırayla. Önce sünnet. İnşallah büyüyünce de evlendiğini göreceğiz.
Kız ne anlatıyor bu yavruyu vermişler mi bunlara?
Verdiler tabii. Niye vermeyecekler? Anladılar nasıl bir insan olduğumu. E tabii onlar da insan evladı. Anladılar bizim Nazım'ı nasıl sevdiğimizi, verdiler.
Ay anne ya! Bunlar bulduğu bebeği almışlar. Bakar mısın? E tabii biraz da bizim sayemizde.
Ay Havva kız gözünüz aydın.
Sağ ol Hafize teyzeciğim. Sağ ol.
Ah anne.
Çok şükür. Sonunda bir anneniz olduğunu hatırladınız demek.
Anneciğim bak bugün mutlu günümüz. Ne olur sitem etme.
Olur yavrum. Teşekkür edeyim ben size. Arkamdan iş çevirip beni apar topar yolladığınız için Eskişehir'e teşekkür edeyim isterseniz.
Yok anne ondan değil. Teyze hasta diye biz.
Bak şimdi benim kardeşimi bana anlatıyorsun öyle mi? Ha? Ben onun ciğerini bilirim. Kaşının gözünün oynamasından anlarım ne olup bittiğini. Ben bilmiyor muyum? Daha üçüncü çiğ böreği yerken ne olup bittiğini anlamıştım ben. Geceden gelmek istedim, bırakmadılar.
Ama bak çok güzel bir sebep için. Ha?
Siz benim lafımı çiğnediniz. Allah bilir yarın bir gün beni kapının önüne de korsunuz. Adımı da anmazsınız bir daha.
Yok be anne niye öyle söylüyorsun ki? Senin yerin benim başımın üstü. Sen bak öyle söyleyip bizi üzüyorsun ha.
Ya bir kere baksan şunun gözüne. Konuştuğumuz her şey boş işte. Baksana canım yine.
Aa, sanki ilk defa görüyorum değil mi ben bu çocuğu? Ha? İlk defa görüyorum. Bu çocuğun kabahati ne? O mu çiğnedi benim lafımı sözümü? O mu beni hiçe saydı?
Yok yok üzülme. Bak yarın bir gün kucağından indirmeyecek görürsün.
İnşallah ya.
Yok yok, iyice alıştı sana senin kokuna. Anne mi kokuyor oğlum? Ben de alsam ya biraz.
Al tamam. Yavaş.
Kokuyor bu.
Ya bu misafirken bu kadar <laughs> yapmıyordu. Eve temelli geldikten sonra durmaz oldu.
Alıştı tabii, alıştı. Rahatladı değil mi aslan oğlum? Sen bez getir bence.
Yapabilecek misin Necip? Hadi.
Ah, geliyorsunuz değil mi? Ha, o şey... Aa tamam, hani o minibüsten büyük, otobüsten küçük olan ara. Ay iyi akıl etmişsiniz. E canım tabii bizde kalacaksınız. Nerede kalacaksınız yahu? İşte düğün yemeği gibi bir şey. Düğün değil de hani yemek. Tamam, <laughs> hadi, hadi selametle.
Ne diyorsun anne?
Yavrum bu Sinan'la Rüzgar'a bir düğün yemeği hazırlayayım dedim. Halanlarla teyzenler başımın etini yediler yavrum ya. Restoranı arayacağım şimdi.
Sinan ne diyor anneciğim peki?
Bir şey demiyor. Sinan'ın haberi yok ki.
Ah anne ya.
E ne anne yası canım? Bizden habersiz kaç göç evleniyorlar. Sonra akrabaların önünde benim yüzüm yere yıkılıyor evladım. Olmaz ki.
Ay. Hava ben yapamayacağım galiba. Çok kötü batırmış. Ay.
Necip.
<laughs> Ay halim bak ayol. Tabii öyle. Ha, kıtı kıtı kıtı, ha, biti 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 biti. Çocuk sevmeye benzemiyor değil mi?
Anne adam burada bayıldı. Sen hala gülüyorsun.
<laughs> Annesine gülmeyeyim ayol. Bayıldı diye gülüyorum zaten.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.